Evet sevgili dostlar, yeni bir video, yeni bir içerikle karşınızdayım. Ee, bizim üç sene önce diktiğimiz, daha önceki videolarda geniş olarak geniş geniş gördüğünüz yaklaşık üç buçuk dört metreye varan boyu üç yaşındaki servilerimiz var. Servileri ektiğimizden beri hiç budamadık. Hiç budamadım. Serbest büyüsünler istedim ama artık vücut, e, gövde genişlikleri bayağı bir seviyeye geldi. Evvelsi gün e, yine peyzajcı bir arkadaşla konuşuyordum. Bunların uçlarından budamak lazım dedi. Bayağı bir YouTube'da inceledim, internette okudum, sordum, soruşturdum. Evet, hakikaten herhangi bir kötü tarafı yok. Olduğuna kanaat getirdim. Böyle fazladan uzadığını gördüğüm, yani biraz daha uçlarından, şuralardan mesela budayacağım. Böylece iki katkı, iki katkısı oluyormuş bu budama işinin. Bu yanlardan budandığı zaman gövde genişliği kalınlığına veriyor bitki büyümesinde. Daha geniş, daha ağaç yapısı oluşuyor. Bir de daha çok boya veriyor diyor. <laughs> Gerçi boy konusunda bir sıkıntımız yok. Hepsi basketbolcu gibi. üç buçuk dört metreye geldiler üç yaşında. Yani nadiren bu boyda kalan işte iki buçuk metreye falan gelenler var ama pek çok ağacımız üç buçuk dört metrelere rahatlıkla geldi. Dolayısıyla artık budama imkanı var. Budama yapmak lazım anladığım kadarıyla. Ben de ilk defa, ömrümde ilk defa bakalım, deneyelim. Bu, bu bahçedeki ilk budama deneyimim. Bismillah deyip şuradan, aslında sondan başlasam daha iyi olacak diyeceğim ama neyse. Ee, buradan başlayayım. Şöyle başlayalım bakalım. Ucundan kese kese gideceğim. İnşallah bereketli olur. Bismillah.
İnşallah aksi bir şey de yapmıyoruzdur. Kıyamıyorum. Şunlara kıyamıyorum vallahi. Açık söyleyeyim. Ama çok söylendi de çok söylendi. Kendisine güvendiğim, tavsiyesine güvendiğim insanlar da söyledi. Yapmak lazım bu. İğne yapraklı bitkiler, ağaçlarda, özellikle bu servilerde e, budanmayı seviyorlarmış hayvan. Yani budanması gelişmesine çok faydalı diyorlar. Böyle uçlarından kese kese gideceğim. Hayırlısı diyerek yapıyoruz. İnşallah ters bir şeye sebep olmaz. Çok da fazla kesmek, çok da fazla kesmiyoruzdur umarım. Evet, çok yetişemediğim yerlere daha sonra uzanarak yaparım. Kesebilecek miyiz? Kestik. Böyle devam edeceğim. Evet. Budama işlemini şimdilik bitirdim. Yani işte dışarıda aykırı olan, fazla olduğunu düşündüğüm uzantıların uçlarını kestim. Budadım. Evet, biraz daha derli toplu gibi gözüküyor.
Yani şimdi ümit edilir ki önümüzdeki yıl, önümüzdeki zamanlarda gövde kalınlığı artacak. Söylenilen o. Yukarıya doğru daha da uzayacaklar diye. Bakalım hayırlısı inşallah beklenti gerçekleşir. Evet. Evet, şimdilik bu kadar budama yeter sanırım. Akşam olmak üzere. Sessizlik muhteşem. Bir başka videoda görüşmek üzere dostlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Like atarsanız sevinirim. Yeni çıkacak videolara erişebilmek için de bildirimleri açmanız gerek. Şimdiden teşekkür ederim.